Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Kızaran ufuklarda kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren, al yüzlü doğan güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar? Siz de öyle bir anda yırttınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular. Kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını, bugün çaltılı burnundan gülerek doğan güneş. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Uyanın Samsunlular. Uyumak ölüme eş. Diriltin ruhunuzu. Ufukta bir gemi var. Bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Acaba yolu mu az yoksa yükü mü ağır? Bu gemi umut yüklü, inanç yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır, kurulacak yarın düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler gibi küme küme yıldız. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu. Beklemek üzüntüsü her gönülde taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, inanç yüklü, umut yüklü gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, o hız doldukça damarlara kan gibi gizli gizli inleyen her yürek canlanacak. Ateş püskürecek uyuyan volkan gibi gitgide büyükleşen gölgene dikilmekten karardı gözlerimiz. Koş, atıl gemi, sana engel olmasın deniz. Aksaçlı dalgalarını birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi, rüzgar gibi es de gel.